Merhaba arkadaşlar. Daha deminki olay için özür dilerim. Şimdi yeni oyun yüklemiştim. Onu şey yapacağım, oynayacağım. Güzel bir ee, açılmasını bekleyelim. Sen de yüklesene Musa.
Ne?
Bunu
Abi oyunun adı ne? Şey yükle diyordun ya. Hani şey ben
Mobil Harney'i seçelim. Sebastian. Sebastian. Ah, ah. Ne gidiyor? Gidiyor. Boş boşa boşa. Boşa boşa.
Mobil.
O hani kardeş ne yapıyor?
Şu değil mi abi?
Eh, o, Samsung yap. Sen Samsung.
Niye? Ha tamam. Samsung Galaxy A C iki.
O dedemin telefonu.
Biliyorum eskiden dedem babama verdi.
Şunu şöyle.
Babam da anneme.
Ah. Ya şunu niye şöyle saçını yapamıyoruz ki? Uf, çok güzel seksi kestik. Ama geri ileri. Oh. Yok ya. Bu adam maldı nedir? Arkada sesler geldiği için özür dilerim. Çok komik sesler geliyor arkadan. Kapı sesi mesela. Uf, adamımız yaralandı. Sikildi adam. Tövbe tövbe.
otuz ikide.
Ne?
Ben de
Ne?
Ha?
Mobizen.
Mobizen. otuz ikide.
Ne yapıyor? Nenem mi dedi?
Yok. Oha. Oha yani oha. Oha ben bilemez. O bilemez. Kim bu?
Öyle süre şeyler yapıyorum. Şu güzel kıyafet. Yeah. Bu arada hangi takımlısınız derseniz. G S Abi. Y Y Y Bir bu kadar arkadaşlar.
Oğlum ne?
Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, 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 görüşürüz.